Şu, şu ışkılarda bile bak, şu ışkıda kaç tane fındık var abi gibi. Tam üç tane topur hem de hep de topur ha. Işkıda fındığa, bir ışkıda en aşağı on tane fındık var. Böyle aşağı doğru. Şu andaki şeyde çuvala girene kadar belli olmaz. Çuval, rüzgar eser, fırtına olur. Onun için tam şey veremiyoruz. Çuvala girmeden garanti verilmez. Ama şu anda doğumu fındığın güzel. Güzel doğdu. Biraz rüzgar, e, fırtına çarptı ama yine de iyi yani. Allah bereket versin demekten başka bir şey düşmüyor bize. Herhangi bir, bir doğal afiyet olmasa fındık üreticisinin yüzü güler. Ama e, e, fiyatı da inşallah iyi olur. Biraz yüksek olur. Emeğini korur. Bu orta kesimde bu fındık olan da sahillerde daha da yüksek olabilir. Ama böcek e, şu anda böceğin olduğunu söylüyorlar. Aşırı şekilde bir böcek var. Hiç belli olmaz. Bir dolu yağar. Habile habileydi fındık dolu yağdığında Ahmet. Geçen sene hmm. habile don vardı. Hepsi gitti. Dolu da hepsi gitti. Ama dolu yağmasa bu sene hasat güzel. Fırtına falan olmasa inşallah yüzümüzü güldürür.
Fındığımız çok güzel. Fındık yoğun bir şekilde dalda doğmuş. Ama tabii bu şu an çuvala girmeden belli olmaz. Havalar iyi gidiyor. Tam fındık havası şu anda. Dökülmese iyi bir rekolte olabilir. Ee, ama tabii şu an e, bu belli olmaz. Bir ay, bir ay sonra belli olur. Bir ay. Bir ay içerisinde belli olur. Yani dökülüp dökülmedi dalda kalan. Şu an zaten fındık ilaçlaması yapıyorlar. Şu anki fındık yanıltıcı olabilir yani. Dökülme ihtimali de olabilir yani. Çuvala girmeden belli olmaz. Fındık çok ya. Boş dal yok. Bak Ahmetciğim şuraya bak.